Bu video Anadolu Üniversitesi çıkmış sesli sınav sorularıdır. Sorular vize, final ve yaz okulu dahil olmak üzere hazırlanmıştır. P D F haline ulaşmak isteyenler aşağıdaki açıklama bölümünden Telegram kanalımıza katılabilirler. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Ayrıca ilginizi çeken ve merak ettiğiniz konularla ilgili videolarımız için diğer YouTube kanallarımıza açıklama linkinden ulaşıp bakabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi glokalleşme yaratan kültürel mekanlardan biri değildir? Cevap: sağlık, mekan. Davis ve Moore'un görüşleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Cevap: en değerli konumlar, o konumları dolduracak yeteneğe sahip kişilerin ilgisini çekmek için yeterli kazanç, ödül sunmalıdır. White'a göre çağdaş sanayileşmiş toplumlarda kentleşme olgusunun son dönemi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: nüfus dağılımı. Geçmişteki toplumların büyüklüğü ve yapısı ile demografik özellikleri, ekonomik ve sosyal yapısı arasındaki bağlantıyı inceleyen demografi çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: tarihsel. Geleneklerden uzaklaşma, kopma ve aşırı bireyselleşme ile birlikte belirsizlik ve risklerin giderek arttığı toplum yapısını ifade eden kavrama ne ad verilir? Cevap: risk toplumu. Ellis ve Walsh'un suç türleri sınıflandırmasına göre başka bir kişinin bedenine zarar veren veya zarar verme tehdidinde olan suçlar aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: şiddet suçları. Aşağıdakilerden hangisi suçu biyolojik kuramla açıklayan bilim insanlarından biri değildir? Cevap: Merton. Compton'un üç hal yasasına göre toplumların bilimsel dönemi olarak anılan dönem aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: pozitif dönem. İç ve dış grup ayrımını yapan sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: William Graham Sumner. Normları adetler ve örfler olarak sınıflandıran kuramcı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: William Graham Sumner. Bir iş yerinde açık bir örgüt politikası olarak ayrımcılık yapılması aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Cevap: doğrudan kurumlaşmış ayrımcılık. A firması örgüt politikası olarak iş başvurularında erkek çalışanları tercih etmekte. Fabrikalarında yapılan işin kadın işi olmadığını savunmaktadır. Yukarıdaki bilgiye göre A firmasının yaptığı ayrımcılık türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: doğrudan kurumlaşmış ayrımcılık.
K sıfır, L sıfır virgül otuz üç, M sıfır virgül elli, P sıfır virgül yetmiş beş, R bir. Yukarıda verilen Gini katsayılarına göre aşağıdakilerden hangisinde gelir dağılımının daha eşitsiz olduğu söylenebilir? Cevap R. P sıfır, T sıfır virgül yirmi beş, X sıfır virgül elli, Y sıfır virgül yetmiş beş, Z bir. Yukarıda verilen Gini katsayılarına göre aşağıdakilerden hangisinde tam eşitlik söz konusudur? Cevap P. Kast sisteminde tüccar, çiftçi ve zanaatkarlardan oluşan kasta ne ad verilir? Cevap Vaisya. Marx'a göre sınıf ve sömürünün olmadığı toplumlar aşağıdakilerden hangisidir? Cevap ilkel toplumlar. Marx'a göre sınıf ve sömürünün olmadığı toplumlar aşağıdakilerden hangisidir? Cevap ilkel toplumlar. Beyaz yakalı suç terimini ilk kez kullanan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Sutherland. Sheldon'ın tiplemesine göre saldırgan, maceracı ve suça en fazla eğilimli olan tip aşağıdakilerden hangisidir? Cevap mezomorf. Durkheim'a göre sosyal bağların çok sıkı olduğu toplumlarda daha yaygın olarak görülen intihar türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap elcil. Aşağıdakilerden hangisi sembolik etkileşimcilik yaklaşımının anahtar kavramlarından biri değildir? Cevap rekabet. Aşağıdakilerden hangisi ikincil grupların özelliklerinden biridir? Cevap üye sayısının çok olması. bir. Selamlaşma biçimleri. iki. Yasalar. üç. Yemek sunum biçimleri. dört. Dini emirler. Yukarıdakilerden hangileri adet olarak nitelendirilir? Cevap bir ve üç. Endüstrileşme süreciyle birlikte aile küçülmüş ve kendi kendine yetecek düzeye gelmiştir. Person, endüstriyel koşullara uyum sağlama yeteneği yüksek olan bu aile tipine nokta nokta adını vermektedir. Yukarıdaki paragrafta boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Cevap izole olmuş çekirdek. bir. Dini görev. iki. Ekonomik görev. üç. Psikolojik görev. Ogburn'a göre yukarıdakilerden hangileri geniş ailenin görevleri arasında yer alır? Cevap bir, iki ve üç. Aşağıdakilerden hangisi informal normlara örnek olarak gösterilebilir? Cevap iş yemeğine giderken uygunsuz giyinmemek.
Matrilokalite, patrilokalite ve neolokalite kavramlarının yer aldığı aile ve evlilik biçimi gruplandırması aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: çiftlerin yerleşim yerine göre. Geçimlik ekonominin hüküm sürdüğü toplum türüne ne ad verilir? Cevap: sanayi öncesi toplum. Hindistan'da kast sisteminin en üstünde yer alan kast aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Brahman. Gini katsayısının aşağıda verilen değerlerden hangisini alması durumunda gelir dağılımında tam eşitlik söz konusu olur? Cevap: sıfır. Parsons'a göre ekonomi kurumunun toplumsal yapıda karşıladığı temel işlev aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: uygulama. Sosyalist ülkeler kapitalist özelliklere yelken açarken kapitalist ülkeler de sosyal refahı sağlamak üzere sosyalist programlar geliştirmektedirler. Buna nokta nokta adı verilmektedir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru olarak tamamlar? Cevap: yakınlaşma kuramı. Adem, mesleğinde suçluların ortaya çıkarılmasını sağlamak için başvurulan fenni araçları incelemektedir. Özellikle daktiloskopi üzerine uzmanlaşmıştır. Yukarıdaki bilgilere göre Adem'in mesleği ile ilgili olan kriminoloji alt dalı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: kriminalistik. Nüfusun matematiksel yönü ile ilgilenen ve istatistiksel analizler yapan demografi çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: formel. Nokta nokta nüfusun matematiksel yönü ile ilgilenir ve istatistiksel analizler yapar. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru olarak tamamlar? Cevap: formel demografi. Mustafa yapacağı araştırmada Karadeniz bölgesindeki kaba doğum ve kaba ölüm oranlarını hesaplayarak bu oranların nüfus trendini nasıl etkileyeceğini bulmak istemektedir. Bu amaçla nüfusun istatistiksel analizini yapmayı planlamaktadır. Mustafa'nın yapacağı araştırmada aşağıdakilerden hangisini kullanması gerekir? Cevap: formel demografi. Landreth'in bilişim suçları gruplandırmasına göre aşağıdakilerden hangisi kötü niyetli ve kindar suçlular grubunu oluşturur? Cevap: çökerticiler. Merkezleri bir bölgeler modelinde çemberin en dışında bulunan bölgeye ne ad verilir? Cevap: sayfiye bölgesi. Nüfusun tümünün kaynaklara eşit bir şekilde ulaşamaması sonucunda ortaya çıkmaktadır. Toplumun normal işleyiş sürecinde de var olan bu olgu, statükonun bozulması durumunda daha da derin bir sorun haline gelmektedir. Yukarıdaki ifadeler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgilidir? Cevap: incinebilirlik. Kırık camlar kuramını ortaya atan sosyal psikolog aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Zimbardo.
Amerikan Birleşik Devletleri'nin iki ayrı şehrinde değişik yapıya sahip olan iki ayrı mahallesinde arabalar yerleştirerek adını verdiği kırık camlar kuramının geçerliliğini inceleyen kuramcı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Zimbardo. Aşağıdakilerden hangisi çatışmacılık yaklaşımının anahtar kavramlarından biri değildir? Cevap: etkileşim. Afrika'da çeşitli kabileleri dolaşarak yaptığı saha araştırmaları sonucunda toplumu canlı bir organizmaya benzeten düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: İbni Haldun. bir. Toplumsal sorun konusunda çalışanlara yardımcı olma. iki. Kişilik ve bireysel davranışlara odaklanma. üç. Yöneticilerin eğitimi ve yetiştirilmesi konusundaki katkı verme. dört. Geçmiş olayları ve bu olayların günümüze yansımalarını inceleme. Yukarıdakilerden hangileri sosyoloji disiplinin katkı sağladığı alanlardandır? Cevap bir ve üç. bir. Buhar, elektrik gibi yeni enerji kaynaklarının bulunması. iki. Formal eğitimin ortaya çıkması. üç. Kültürler arası entegrasyon yaşanması. Yukarıdakilerden hangileri endüstriyel toplumun özellikleri arasında yer alır? Cevap bir ve iki. bir. Para. iki. Makine. üç. Aile. dört. Din. Karl Marx'a göre yukarıdakilerden hangileri altyapıyı oluşturur? Cevap bir ve iki. Aşağıdakilerden hangisi sosyolojik araştırmalarda kullanılan nitel tekniklerden biridir? Cevap yaşam öyküsü. Sosyolog Robin Williams'ın bin dokuz yüz yetmiş yılında yaptığı araştırmaya göre aşağıdakilerden hangisi Amerikan Birleşik Devletleri'nde de yaygın bir biçimde paylaşılan değerlerden biri değildir? Cevap çatışma. Bir kültürü başka bir kültürün standartları açısından yargılamayı ifade eden kavrama ne ad verilir? Cevap etnosantrizm. Zuluların çekirge yerken balık yememelerini saçma olarak görmek aşağıdakilerden hangisine bir örnektir? Cevap etnosantrizm. Hindistan'a giden Ayşegül burada insanların inek eti yemediklerini, sokaklarda ineklere saygı gösterdiklerini görmüştür. Ayşegül bu durumu ne kadar anlamsız bir davranış diyerek küçümsemiştir. Ayşegül'ün Hint kültürüne olan yukarıdaki yaklaşımını aşağıdaki kavramlardan hangisi açıklar? Cevap etnosantrizm. Amerikan Birleşik Devletleri'nde en yaygın aile biçimi boşanmaların artmasıyla ortaya çıkan nokta nokta ailelerdir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Cevap tek ebeveynli.
Ailenin küçüldüğünü ancak geleneksel aile ilişkilerinin modern kent toplumunda da geçerli olduğunu savunan ve bu tür aileye modifiye olmuş geniş aile adını veren sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Litvak. Alt kültür ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: alt kültürler arasındaki farklılıklar arttıkça bu gruplar arasındaki çatışmaların derecesi azalır. İnsan yaratıcılığının estetik mükemmellik ile özdeş olan en üst örneklerine işaret eden kültür kavramı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: yüksek kültür. Comte'nin üç hal yasasına göre metafizik halin diğer adı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: soyut. bir. Üretim araçlarının özel mülkiyeti vardır. iki. Rekabet yoktur. üç. En az maliyetle en fazla kârı elde etmek hedeflenir. dört. Merkezi planlama vardır. Yukarıdaki ifadelerden hangileri kapitalist sistem için doğrudur? Cevap bir ve üç. Toplumsal tabakalaşma ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: toplumsal tabakalaşma bireylerin farklılığının yansımasıdır. Küresel sistemler yaklaşımı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: yapılaşma kuramı olarak da bilinir. Aşağıdakilerden hangisi glokalleşme yaratan kültürel mekanlardan biridir? Cevap: zihinsel mekan. Glokalleşme tartışmaları içinde yer alan aşağıdaki kültürel mekanlardan hangisi eşitlik, adalet, özgürlük ve demokrasi gibi fikirlerin yayılmasına olanak verir? Cevap: zihinsel mekan. İnsanların yaşam eğilimlerinin değişip refah göstergesi olarak tüketim yapmasını gösterişçi tüketim olarak niteleyen sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Veblen. Suç ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: suçu oluşturan fiiller ortama göre değişmez. Aşağıdakilerden hangisi sosyolojik olarak eşitsizliklerin ele alındığı başlıklardan biri değildir? Cevap: meslek temelli ayrımcılık. Sapkınlığın açıklamasını toplumda değil, bireyde arayan kuramlar aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: psikolojik kuramlar. White'a göre kentleşme olgusundaki son dönem nokta nokta olarak adlandırılır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Cevap: nüfus dağılımı. bir. Daha iyi bir gelir elde etme. iki. Sosyal ve kültürel baskıların fazla olması. üç. Daha iyi bir yaşam düzeyi elde etme. Yukarıdakilerden hangileri göç olgusu ile ilgili çekici güçlere örnektir? Cevap bir ve üç.
bir. Keşifler. iki. Toplumsal koşullar. üç. İcatlar. dört. Yayılma. Yukarıdakilerden hangileri kültürel değişimi etkileyen kaynaklardandır? Cevap bir, iki, üç ve dört. Nokta nokta. Kısaca dünyadaki işletme ve insanların birbirine bağlanmasını ifade eden bir kavramdır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru olarak tamamlar? Cevap küreselleşme. Merkezleri bir bölgeler modeline göre en iç çemberde yer alan bölge aşağıdakilerden hangisidir? Cevap iş merkezi. Ulus devlet sınırları içinde gerçekleşen uzun süreli nüfus hareketini tanımlayan kavrama ne ad verilir? Cevap iç göç. bir. Altyapının üst yapıyı belirlediğini savunur. iki. İnsanlık tarihinin sınıf mücadelesine dayandığını savunur. üç. Felsefesi diyalektik materyalizm, sosyolojisi ise tarihsel madencilik olarak anılır. Yukarıdaki bilgiler aşağıdaki sosyoloji öncülerinden hangisine aittir? Cevap Karl Marx. Toplumsal davranışı ve insan gruplarını bilimsel olarak inceleyen bilim dalı nokta nokta olarak tanımlanır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Cevap sosyoloji. bir. Sembolik etkileşimcilik. iki. Fonksiyonel analiz. üç. Çatışmacılık. X. Anlamlar, tanımlar. Y. Yapı, işlevler. Z. Eşitsizlik, güç, iktidar. Yukarıdaki kuramsal yaklaşımlar ile anahtar kelimelerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Cevap bir. X iki. Y üç. Z. Aşağıdakilerden hangisi nicel araştırma tekniklerinden biridir? Cevap gözlem. Burak, Eskişehirspor taraftarıdır. Takımın iyi oyuncularını kendisine örnek alır. Onlar gibi pas atar, onlar gibi oyun kurar ve onlar gibi kırmızı siyah renklerde forma giyer. Bir gün bu takımda oynamayı hayal eder. Burak için Eskişehirspor takımı aşağıdakilerden hangisi olarak değerlendirilebilir? Cevap referans grubu. Ailede kadın otoritesinin üstünlüğüne ne ad verilir? Cevap matriarki. bir. Maddi manevi zararlara karşı koruma. iki. Boş zamanları değerlendirme. üç. Neslin devamını sağlama. dört. Dini bilgileri verme. Ogburn'a göre yukarıdakilerden hangileri geleneksel geniş ailenin görevlerindendir? Cevap bir, iki, üç ve dört.
bir. Fert yok, cemiyet var. iki. Önce toplum, sonra birey. Yukarıdaki sözleriyle toplumda ortak bilinç fikrini savunan sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Emile Durkheim. Parsons'a göre aşağıdakilerden hangisi toplumsal yapının temel işlevlerinden biri değildir? Cevap: Denetleme. bir. Üretim araçlarının özel mülkiyeti vardır. iki. Neyin, nerede, ne kadar üretileceğine devlet karar verir. üç. Malların üretiminde kar amacı güdülmez. dört. Satın almak ve satmak isteyenler arasında rekabet söz konusudur. Yukarıdakilerden hangileri kapitalizmin özelliklerindendir? Cevap bir ve dört. Sınıf sistemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: Sınıfların kesin olarak tanımlandığı bir sistemdir. Toplumun büyük bir çoğunluğunca benimsenen normlara karşı gelme ve uyumsuz davranmaya ne ad verilir? Cevap: Sapkın davranış. bir. Teknolojinin beklenmedik sonuçları. iki. Altyapısal unsurlar. üç. Doğal afetler. Toplumsal değişmenin gerçekleşmesinde etkili olan yukarıdaki etmenlerden hangileri içsel etmenler arasında yer alır? Cevap: yalnız iki. Marx'a göre toplumsal sınıflar ve sömürünün olmadığı toplum aşaması aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: İlkel. Hare Krishna hareketi aşağıdakilerden hangisine bir örnektir? Cevap: Karşıt kültür. Aşağıdakilerden hangisi Amerikan Sosyoloji Derneği A S A'nın bin dokuz yüz doksan yedi yılında yayınladığı araştırma etik kurallarından biri değildir? Cevap: Araştırılan bireylerin kimliğini açıklamak. Aşağıdaki sınıflamalardan hangisi İbn Haldun'a aittir? Cevap: Bedevi Ümran, Hadari Ümran. Aşağıdakilerden hangisi Marx'ın altyapı kavramsallaştırması içinde yer alır? Cevap: Emek. Sosyo-kültürel evrim sürecinin ilk aşaması olan toplumlar aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Avcı ve toplayıcı toplumlar. Aşağıdakilerden hangisi sosyolojinin ilgi alanına giren konulardan biri değildir? Cevap: Kişilik. Afrika'daki geleneksel Ndebele kabilesindeki kadınların kıyafetlerinin temel parçası vücutlarına sardıkları battaniyedir. Böylece sıcak havada terleyen vücudun rüzgarla serinlediği ve battaniye ile dolaşmanın rahatsız edici olmadığını söylüyorlar. Afrikalı Ndebele kadınlarının davranışını o toplum içindeki değerler ve koşullarla birlikte anlayarak açıklamak kültürlerle ilgili aşağıdaki yaklaşımlardan hangisini ifade eder? Cevap: Kültürel relativizm. Aşağıdakilerden hangisi modern aileye ait karakteristiklerden biri değildir? Cevap: Matrilineal.
Aşağıdakilerden hangisi kültürel değişimi etkileyen önemli kaynaklardan biri değildir? Cevap: doğal kaynaklar. Normlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: resmi yaptırımları yoktur. bir. Akrabalar. iki. Komşular. üç. Oyun grupları. Yukarıdakilerden hangileri birincil gruplar arasında yer alır? Cevap: bir, iki ve üç. Üyelerinin toplumdaki ortak kültürü önemli ölçüde paylaşmasına rağmen gündelik yaşamda farklı inanç, pratik ve tarzları kabul ettiği kültür türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: alt. Birincil grupları insan neslinin bakıldığı, korunduğu yerler olarak nitelendiren kuramcı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Cooley. Deney yönteminde bağımsız değişkene tabi tutulan grup aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: deney grubu. Aşağıdakilerden hangisi sembolik etkileşimci yaklaşımın anahtar kavramlarından biri değildir? Cevap: denge. Hindistan'daki kast sisteminde savaşçı, asker, şef ve soylulardan oluşan kast aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Kshatriyas. Aşağıdakilerden hangisi Parsons'ın toplumsal yapı analizinde ele aldığı işlevlerden biri değildir? Cevap: benzeştirme. Küresel olanla ilgili olarak daha çok edebiyat alanındaki farklı araştırmaları birleştiren ve Birmingham çevresinde esinlenen yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: kültürel sosyoloji. Aşağıdakilerden hangisi Dahrendorf'a göre çatışma kuramının temel varsayımlarından biri değildir? Cevap: çatışma sadece iş yaşamında geçerli olan bir olgudur. Aşağıdakilerden hangisi Travis Hursky'nin öne sürdüğü topluma bağlanma biçimlerinden biri değildir? Cevap: yoğunlaşma. Aşağıdakilerden hangisi mağduru olmayan suçlardan biri değildir? Cevap: şiddet suçları. Aşağıdakilerden hangisi ilk kriminolojik araştırmaların genellikle yürütüldüğü mekanlardan biridir? Cevap: hapishaneler.